Neden çocuklar öfkelerini kontrol edemezler? Çünkü çocukların öfkeyi kontrol edebilmeleri için beynin ön lobunun gelişmeye ihtiyacı var. Yani biz yetişkinler gibi çocukların ön beyinleri yeterince gelişmemiştir. Ön beyin ise düşünme, karar verme ve planlama gibi görevlerin yürütüldüğü alan. Çocuklar en çok ne zaman öfkelenir? Çocuklar daha çok kendisiyle inatlaşan bir yetişkin olduğunda, engellendiklerinde, reddedildiklerinde, yani çocuklar anlaşılmamış hissettiklerinde öfkelenir. Öfke patlamaları doğuştan gelen bir şey midir? Hayır, öfke patlamasının doğuştan olduğunu söyleyemeyiz. Aileden öğrenilir ya da olumsuz hislerin birikmesiyle oluşur. Öfke ise mutluluk gibi, heyecan gibi doğuştan gelen doğal bir duygumuz. Öfkelenen çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Öfkelenen bir çocuğa en doğru yaklaşım çocukla birlikte öfkelenmemek. Yani sakinliğimizi koruyabilmek. Şöyle düşünün, karşınızda avazı çıktığı kadar bağırarak ağlayan bir çocuğunuz var ve siz de onunla birlikte öfkeleniyor ve ona bağırmaya başlıyorsunuz. Peki bu işe yarıyor mu? Hayır. Aksine çocuk kendisini anlamayan ve kendisine öfkeyle karşılık veren kişiye karşı öfke biriktirmeye başlar ve bu biriken öfke zamanla öfke patlamalarına döner. Yapacağınız şey öfkesini yaşamasına izin vermeniz. Peki nasıl? Mesela oyuncaklarını toplamak istemiyorsun değil mi? Ve bundan dolayı da öfkeleniyorsun. Ama dağıttığın oyuncakları toplaman gerekiyor. İstersen oyuncaklarını topladıktan sonra birlikte saklambaç oynayabiliriz şeklinde pekiştireç kullanarak ya da alternatifler sunarak çocuğun engellenmiş ya da reddedilmiş hislerin önüne geçerek öfke krizlerinin önüne geçebiliriz. Bazı çocuklar daha sinirli. Bu daha çok neyle ilgili olabilir? Bazı çocukların daha fazla sinirli olması anne ya da babasının da sinirli olması ile ilgili. Ya da çocuk geniş bir ailede yaşıyorsa o evde yaşayan diğer üyelerinde ne kadar sinirli olduğu ile ilgili. Mesela öfke anında kapı çarpan ya da yere kumanda fırlatan birini gören çocuk kendi de öfkelendiğinde benzer tepkiler gösterir. Der ki, demek ki öfkelendiğimizde kapıları çarpmalıyız ve elimizde ne varsa sağa sola fırlatmalıyız şeklinde yetişkini rol model alır.